Gel. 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 Gel sen çek. Aha da aldım. Sen yeter ki çek. İki. Değiştir, değiştir. Şekerim var. Şeker hastasıyım, tamam mı? Şekerim hepsi bunlara, bunlara verdim kendim. Şeker mekerim de kalmadı. Günde beş kilometre spor yapıyorum. Zamanım hep bunlar hayvanlarla geçiriyorum. Hayvan sevgisiyle. Öyle işte bir heves işte. Doktorlar dedi ki bana devamlı spor yap. Kendine fazla çalışma, stres yapma. Öyle bostanla da fazla yorma kendini. Az çalış. Yor, yoracak şekilde değil. İşte o yönden ben de kendime öyle bir eğlence olarak bunlarla zaman geçiriyorum. Hayvan sevgisiyle. Keçiler Zigana'dan aldım. Zigana'dan aldım. on beş günlükken aldım. De iki taneydi. Bir tanesi öldü. Yanlarına iki tane daha aldım. Bir, iki tanesinden de biri gene öldü. E şimdi de bunlarla uğraşıyorum. Haftada bir defa banyo yaptırıyorum. Dolaştırıyorum kendimle. Nereye gelsem onlar benimle. Senaya gidiyorum. Sene Sama Doğan'a götürüyorum. E, yürüyerek ta merkeze götürüyorum. Gidiyorum otogara gidiyorum. Otogardan yemeğimi yerken onlarla beraber geliyorum. Yorulduğu zaman arabaya koyup getiriyorum. Bazı zamanlarda her gün sabahleyin beraber yürüyüş yapıyorum onlarla. Yemeği, sütünü içiriyorum. Ara sıra götürdüğüm zaman arabalar yoldan geçerken duruyor. Amca bir fotoğraf çekek, biraz bu hayvanları sevek olsun diyorum. İsimler biri Fındık, biri de Kara Kız. Öyle hoşuma gitti. Fıstık da vardı, öldü. Bir gün misafirlerimle evde oturuyoruz dışarıda. Bir baktım ki ikisi de yok. Demiyorsan ki uçağın oraya gidiyorlar karşı tarafa. Ben de öyle yarım saat aradan geçtim. Bir gittim ki baktım ki orada bir görüntü var. Bir bağırdım. Oradaki oturanlar hepsi baktı ki İzzettin amca bu nasıl sana geldiler. Bir bağırıp bağırıp verdiğim gibi koşa koşa hemen Sarı Köprü'den direkt bana geldiler. Hurdacının oraya. Hayvan sevgisinin inancın olsun. Şekeri olan, ele hastalığı olanlar, ha bu hayvan sevgisiyle olsa inancın olsun geçer. Hiçbir şeysi kalmaz. Bak ben şekeri atlattım. Şekerim dört yüz elli idi. Şimdi yüz on beş yüz yirmi. Üstünün vurulmuyorum. Hap almıyorum. Sadece spor yapıyorum. Kediler var. Kedilerle mahallede kaç tane kediler var. Hep benim buraya gelirler. Alırım, salam alırım, süt alırım. Bakarım onlara. O öyle bir hoşuma gidiyor ki yıkadığım zaman o hayvan da o hayvan da seviniyor. En azından ferahlanıyor. O hayvan da seviniyor. Haftada bir yıkandığı için devam istekli. Kaşındığı zaman hissediyorum ki onu da duş alması lazım. Alıyorum banyoya, şampuanla güzelce yıkıyorum. Saç kurutmasıyla kurutuyorum. Ondan sonra çıkarıyorum dışarı. Kamelyada otururum. Kamelyada masanın üzerine çıkar. Yiyeceğimizi, yiyeceğimizle beraber oturur. Üzüm koyarım, üzümü yer. Ne bulsa onu yer, salatasını. Öyle hayvan alıştı kendi kendine bana.